Ee, arkadaşlar selam. Ee, değerli bir dostumuz, eski bir arkadaşımız, değerli bir takipçimizden bir Hüner isteği geldi. Bu analizi yapmak istedim. Belki bu aralarda bazı istekleri şey yapamıyorum, yerine getiremiyorum. Kusura bakmayın ama bu hani bölünme sonrası e, merak edilen bir hisse, insanların kafa karışıklığı yaşadığı bir hisse. Hüner'le ilgili kanalımızda bölünmenin olduğu günün sabahı eski fiyatlarla ve bölünme gerçekleştik, gerçekleştikten sonra yeni fiyatla yapılmış toplamda üç tane analiz var. E, hatta çok izlendiler. Teşekkür ediyorum izleyenlere. Onları tekrar izlemenizi de tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Çande E M A beş E M A yirmi iki açık ekranda. Şimdi bakın Çande'yi daha önce bazı videolarda bahsettim. Bollinger mantığında da kullanabilirsiniz. Çande'nin mavisi Bollinger'in alt bandı gibi. Çande'nin turuncusu Bollinger'in üst bandı gibi. E M A yirmi ikiyi de Bollinger'in orta bandı olarak düşünün. Zaten şeydir, yakındır arkadaşlar. Yani Bollinger'in orta bandı basit hareketli ortalama yirmi günlük. E, bu da benim kullandığım E M A yirmi ikide işte yirmi iki günlük veya yirmi iki haftalık, artık hangi zamanda bakıyorsanız. Şimdi arkadaşlar güzel bir hareket gelmiş bu hafta. Şu an haftalık olarak zaten yüzde sekiz buçuk sekiz dokuz civarında primli. Zaten o analiz videosunda şeyden bahsetmiştik. İki tane seviye vermiştik arkadaşlar aşağıda. Bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam dört yirmi beşti. Diğeri de eğer dört yirmi beş civarları keskin kırılırsa üç doksan dört demiştik. Şimdi sanırım yanlış mı yoksa bölünme şurada gerçekleşti. Açılış dört elli üç falandı çünkü yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. dört yetmiş altı mıydı açılış? Bur- buradaydı herhalde arkadaşlar. Şimdi tam hatırlayamadım ama şimdi bakalım aşağıda en düşük ne görmüş? dört on yedi görmüş arkadaşlar. Bakın burada dört otuz yedi, dört on yedi, dört yirmi beş civarları dediğimiz gibi buralardan büyük ihtimal dönüşünü gerçekleştirmiş. Aşağıdaki üç doksan dört şu an esasında ihmal olmuş duruyor. Ama olsaydı güzel bir alım fırsatı olurmuş. Arkadaşlar E M A yirmi ikinin üstünde. Bakın. Bollinger'le bakarsanız Bollinger orta bandın üstündedir. Bakın E M A yirmi ikinin üstünde. E M A beş dört altmış altı, E M A yirmi iki dört yetmiş cross verecek büyük ihtimal. Bu hafta cross verir diye düşünüyorum. Şimdi hedefimiz ne? İlk hedef Çande arkadaşlar. Çande'nin turuncusu. Kaç? beş elli. Önemli direnç arkadaşlar. İlk temasım ona bir bakalım. Şurada beş elliye temas etmiş mi? Şuna bir bakalım. beş yirmi altı. Bakın burada beş yirmi altı. Burada da beş yirmi altı. Biraz yukarı çıkmış. beş, Aa, beş otuzmuş pardon. beş elli değilmiş. beş otuzmuş. Yani şunu ilk temas sayabiliriz gibi düşünüyorum açıkçası şu anda. Ama gene de çok uzun şeyden geliyor. Aşağıdan geliyor. Bu beş otuzla bir dikkat etmek lazım. Şimdi haftalıkta beş otuzu gördük. Günlükte bakalım.
Esasında bu hisseye uzun zamanlarda bakmak lazım arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır düşüyor. Şimdi bizim burada bir takım düşen çizgilerimiz var. Fark etmişsinizdir. Ve gayet de bakın bunlar milimetrik çalışmışlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani buradan bakın şuradan gelmiş, destek almış. Şuradan bu düşen. Bakın bundan kaç kere destek almış. Bunu hep direnç yapmış. Şimdi kaç kere direnç yapmış bir bakalım. Şu en üsttekini kaç kere direnç yapmış? Arkadaşlar en üsttekini şu ana kadar burayı bir sayacağım. Şurayı iki sayacağım. Bu üç arkadaşlar. Büyük ihtimal kıracak. Kırdığında şu günlük çandeyi, günlük çande şu an kaçta? dört yetmiş dörtte. Yukarı kıracak arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru kıracak. Şu turuncudan bahsediyorum. Bakın şu turuncu. Bunu şöyle yukarı doğru kıracak. Bir yerde yataya saracak. Haftalıkta beş otuzu gördük. beş otuzu ilk seferde kırar ise beş otuzu ilk seferde kırar, ikinci sefer gibi düşündük diyelim. Kırar ise çok ihtimal vermediğimi söyleyeyim. Aylığa dönelim. Aylıkta Çande aşağı gelmeye başlamış. Çok güzel bir gelişme. Bakın Çande'nin mavisi ve Çande'nin turuncusu gelecek. Bir yerde iyice böyle büzüşecekler arkadaşlar. Bollinger'in büzüşmesi gibi. Bunla, bu hisse Bollinger'le de bakın kendiniz. Arkadaşlar üç aylıkta da bakın tam direnci kırmak üzere. Dönelim üç aylığa. üç aylıkta yani bu Haziran sonunda buradan bir beş on iki gibi bir seviye çıktı karşımıza. beş on iki, beş on beşler falan. beş otuz, beş on beş, evet bunu aldık. Zaten ise şu an dört doksan iki. Güzel bir yerde şu anda. üç aylık E M A beşin üstünde dört altmışın. Arkadaşlar hisse bir ritim kazanmış. Bu bölünme rüçhan falan olayda da gerçekleşti mi bilmiyorum. Ama hisse bir ritim kazanmış. Şimdi benim zaten son zamanlarda videolar izleyenler fark ediyorlardır. üç aylıkta çizdiğim çizgiler oluyor bu şekilde. Bakın üç aylıkta bu çizgileri çiziyorum. Bir tane zirveden çizmişim. Bir tane buralarda dengelenmeden çizmişim. Şimdi arkadaşlar beş otuz üstünde. beş otuzda oyalansa da ne kadar oyalanacağını o zaman bakmak lazım. Şimdi hiçbir şey söyleyemem. Hani yeniden beş otuzda değdi. Şöyle aşağıdan yeniden bir kep şey yapıyor ya. Bir yarım daire yapıp geri geliyor ya. Ona bakmak lazım. beş otuz sonrası hedeflerimiz altı on, yedi elli altı arkadaşlar. Bu altı on eski on bir küsura denk geliyor büyük ihtimal. İlk analiz, o benim videoda yaptığım bir hata var. Onu da söyleyeyim de hatamı düzelteyim. Ben eski hisse fiyatını sıfır yetmiş iki ile çarpın diye bir şey sarf etmişim orada. Bir çarpımdan bahsetmişim. O yanlış olmuş arkadaşlar. Eski hisse fiyatı sanırım bir elli yediye mi bir elli sekize mi ne bölünce yeni fiyat oluştu. Orada bir hata yapmışım. Şimdi aklıma geldi. Onun için de tekrar kusura bakmayın. Arkadaşlar beş otuz, altı sıfır sekiz, yedi elli altı ama hisse bir ritim oluşturmuş. Bir ritim oluşturmuş arkadaşlar. Yani kısa vadede uçar mı kaçar mı? Hani bakın altı aylık mum bu da. altı aylık mum da Haziran sonunda bitiyor bu arada. Dikkatinizi çekerim. Bak Ocak'ta başladı. Haziran sonunda bitecek. altı aylık mum zaten bakın. Bakın çok enteresan. Çok enteresan. altı aylık mum zaten gelip düşene değmiş bakın görüyor musunuz? Bakın zamanlar arasında analiz arkadaşlar çok önemli. Bakın altı aylık düşene iğne yapmış. Görüyor musunuz? Şurada. Dönüyorum üç aylığa. üç aylık o çizginin gerisinde daha payı var. Seneliğe dönelim. Ee, yaptığım bir şey değil ama söyleyeceğim arkadaşlar. Gözünüz aydın. Arkadaşlar yolu açık olsun. Sabırlı olun. Yolu açık olsun arkadaşlar. Bol kazançlar.